Merhaba sevgili Yay burcu, hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım iyisin, her şey de yolunda gidiyor. Zamansız zamandan bir bakım yapıyoruz. Ne zaman izlerseniz de o ana ait olsun bu bakımımız. Hadi bakalım. Bir mesaj alalım. Mesajım budur. Kılıçların sultanı. İpteki sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım. Kadrini, kıymetin biliniyor. Güzel, değerli ellerde bulunmak, iyi hissetmek, böyle birazcık sizi gönlünün tahtına oturtacak bir insan var gibi. Ya herhangi bir konu için gene kendi öz değerini bilmek, kendi öz değerini yükseltecek çalışmalar yapmaktır bu. Peki zaten yeterli demek, çevik demek, akıllı demek, bunları da içeriyor. Yani elinde tuttuğu bir kılıcı var kılıç kraliçesinin, kılıçların sultanının. <coughs> Daha çok kendinizi bulacağınız bir vakit. Tabii kişisel ilişkilerinizde eşitliğin üstüne daha çok düşecek olabilirsiniz. Kendi özgürlük alanınızda böyle bir kararlılıkla ilerleyecek olabilirsiniz. İş hayatında yoğun öğrenme isteği ile böyle e, toplantılarda böyle bir durumunuz varsa serbest, açık ve atak olmak var. Kendinden bir şey katmak var. Çünkü burada fikri bir zenginlik vardır. Yaratıcılık vardır. Bağımlılıklarından arınmak vardır ve bir uyanış vardır. Önemli kararlarınızı da ertelemiyorsunuz. Bir bakın. Bakıyoruz. Kalbinde küçücük bir şey filizlenmiş ve yukarı çıkmış olarak çıktı. Yeni yeni bir şeylere inanmak, yeniden umudunu böyle umudu yeşillendiren şeyler var. Ve bu, bu noktada hani kalbinize hangi tohumu ektiyseniz bu aralar, iş, kariyer, para, ilişkiyle alakalı hangi durumlarsa küçücük bir tohum atılmış. Bizzat kendi attığım bir tohum da olabilir. Şuna başlayayım, şöyle yapayım falan. E, hayat tarafından atılacak bir tohum da olabilir. Bu tohumla birlikte yeşer, yeşilleniyorsunuz, yeşeriyorsunuz. Bir kere burada bu var. Bir telefon var. Bir görüşme yapabilirsin, konuşma yapabilirsin. Bu neticede de size biri bir şey getirip verecek, bırakacak gibi. Bu konuşmadan sonra elinizde bir miktar para geçebilir. Ya da herhangi bir noktada böyle bir şey veriliyor. Onu da bekliyor gibisiniz. Biraz emanetimsi bir şey gibi çıkmadı açıkçası ama emanet de olabilir diyeyim ben size. Ama bu senin beklediğin bir şeymiş. Artıları olan bir takım durumlar.
Bir çift var, baş başa vermişler. O kadar güzel, hoş sohbet halindeler ki şey derler ya, dünya yansa umurlarında değil. Çok güzel biriyle hoş sohbet olacaksınız. Beraberlik ve birliktelik adına kalıcı çalışmalarınız var bu insanla. Herkes böyle gıptayla bakıyor gibi. Ortak bir çalışma da olabilir. Bunu söyleyelim. Ve yani böyle gittiğin yerde arkandan bir dalga gelmiş. Sanki biraz daha ilerlersen bu dalga oraya da gelecek gibi. E tabii inişler çıkışlar e, olabilir. Fakat bu dalga senin coşmanla alakalı. Seni, seni coşturacak bir takım şeylerle alakalı bir durumdur diye hissettim. Yani böyle etkileşimler almak, titreşimini yükseltmek, haberler almak, iletişimde olmak, e, sosyal aktiviteler. Yani böyle dolup taştığınız, sizi böyle ateşlendiren şeyler de olabilir. Hani şunu yapayım, şuradan şöyle olsun falan. Bu noktada durmuyorsunuz. Bir çalışmanız var. Aktif şekilde çıktınız. Daha doğrusu bunu söyleyelim. Aktif şekilde çıktınız. Yani boş bir alan var ama burası dinlenmek için uygun zaman gibi. Şu an sessizlik, belirsizlik vesaire varsa, yani bunların getirisini götürüsünü düşünmeyin. Ya şu sessizlikte şunu kaybediyorum. Bu belirsizlikte şu, şu mudur, bu mudur? Burası aslında boş bir alan. Burada nefes almayı denemen gerekiyor. Sonrasında cevaplar gelecek. Sonrasında o coşkulu döneme atlayacak gibisin. Bir tilkinin de postunu eline almışsın. Çekip çıkarmışsın üstünden. Gizlenen, saklanan durumlar olabilir. Açık edilmesi, açık e, yani açıklanması gereken şeyler, kıyıda, dipte, köşede, bucakta kalmaması gereken şeyler de bir netlik süreci gö- görebilirsin tabii ki. Ama bu işte birazcık birinin tilkiliğini e, bilmek, anlamak. E, dolambaçlı bir yola girdiyseniz bu yoldan kestirmeden kurtulmak var. Birinin postunu yere serecek de olabilirsin. Bir rakip eleme gibi de hissettim. Hadi bakalım. Niyetler coşmuş durumda. Kontrolden çıkan şeyler varsa ve siz bu ara bunlara çok kontrol etme ihtiyacıyla yaklaşıyorsanız serbest bırakın diyelim. Bütün ipler elinde, sağ kontrol etmeye, sol kontrol etmeye. Yani sizin iste, e, sizin iradeniz dışında gerçekleşen şeyler yüzünden böyle bir yorgun düşmek, böyle bir yorulmak var. Yani odağınız da bölünüyor gibi. Bir çember içerisinde kalıyor gibisin. Bu çemberden çıkman, bu belki kontrolcü yapıyı bırakmanla alakalı olabilir. Yine ben burada bir çember içinde dedim ama böyle burayı döndürdüğüm zaman bir kapı, kapının içinde iki insan görüyorum. Burada yakınlaşma var, yuva kurmak var, dünya evine girmek var. Bir kişiyle aynı yolda yürüyeceksiniz. Bir de sizin yaptığınız bir iş dolayısıyla başınıza bir taş geçirilecek gibi. Yani bir hediye alabilirsin, ödüller alabilirsin e, gibi gibi. Bir, böyle bir e, takdir görmek var. Bunu da söyleyelim. Hadi bakalım.
Yine burada, burayı da geçmeyeceğim. Birbirine sarılan bir çift görüyoruz, birbirine özleyen. Yeni başlayan bir ilişki de olur. Özlediğiniz bir insanın e, yanınızda olması da diyebiliriz biz buna. Şuna başlayacaktım. Aile, aile çıktı. Evde kalın çıktı. Aile kurmak, yuva kurmak, konfor alanınızla ilgili ne istiyorsanız, niyetlendiyseniz, o açıdan çözüm bekliyorsanız çözümler, bir ev almak, ev satmak vesaire bunlarla alakalı düşünüyorsanız. Evet, yine öyle. Yani bunu halletmek, almak, aile sorununu çözmek, düşlediğiniz enerjiye geçmek var açıkçası. Boş bir enerji yok. Düşlediğiniz enerjiye geçiveriyorsunuz. Peki. <coughs> Şimdi evde kalmak çıktı. Biliyorsunuz. Ermiş kartı çıktı. Bu da biraz içe kapan, içe kapanmak değil de içe dönüştür. İçe dönmek. Varoluşla alakalı sorular sormak. İnancını yükseltmek adına ruhsal çabaların olması vesaire. Yıldızlara bakıp bir şeyleri, özellikle varoluşla alakalı e, bir takım düşündüğünüz E, cevap almak istediğiniz şeyler olabilir. Burada biraz içe çekilmişlik var. Dış şeylerden, yani belki hayatın stresinden, gerilimlerinden sıyrılma çaban olabilir. Hani e, etliye sütlüye karışmamak olabilir. E, ama bu bir baskı altında hissedip de bir kendini geri çekmekse bu sizi, bu sizi zorluyor olabilir. Burada baskılama da var. Yani bu evde kalış belki bir yere kadar, bu içe yöneliş belki bir yere kadar, bir yerden sonra sizi kasacak olabilir. Biraz daha böyle peşinden koşma, koşmak istediğin enerjiler açığa çıkacak. Ve peşinden böyle koştur koştur gideceğin enerjiler var. Ve orada dalgalar, hani siz yürümüşsünüz, demek ki ilerlemişsiniz, demek ki bu alandan çıkmışsınız. Belki bir kafadan çıkılması gerekiyor. Bazı inanışların, inançların gözden geçirilmesi gerekiyor. E siz ilerledikçe dalgalar ardınızdan geliyordu. Yani bu sizi coşturacak şeyler. Bu hapsolduğunuz enerjiden, duygudan, düşünceden çıkaracak enerjiler de tamamıyla. Ve ben orada bir şey dedim. Bir tilkiden çok bahsettik. Bakın o tilki görünür vaziyetteydi. Yani onun postunu böyle çıkarmış gibiydiniz. Burada bir hile var. Yani tilki de kurnazlık, hile, yalan, bunlarla alakalı durumlar. Maske, yanılsama, ikiyüzlülük. Görünürün arkasındakine bakın. Yani şu an itibariyle yanılmış, yenilmiş, aldatılmış, ihanete uğramış. Yani sana göre neyse, illa bir insanın bir insanı aldatması, başka bir insanın hayatına girmesiyle olmayabilir. Söz vermiştir, sözünde durmamıştır, sizi değersizleştirmiştir. Bir takım ee, şeylerde belki beklentinizi suya düşürmüştür. Yani burada bir ikiyüzlülük var ve siz açıkçası bu tilkinin zaten postunu çıkarmış vaziyetteydiniz. Biliyordunuz. Görünürün arkasını biliyorsunuz zaten artık. Ya da şu an neyin ne şekilde yaşadığına verdiğin anlam çok daha değişmiş. Yani ben bugün bunları şunun için yaşamışım. Bu kafaya ulaşmak, bu kafaya geçmek, gelmek var. Yani yanılsama çıktı. Yusufçuk ruhunda da yanılsamalar vardır. Gerçek yanılsamaların ötesindedir. Tabi burada bastırılmış duygular da olabilir. Reddettiğiniz şeyler sizin kendi içinizden geçen, sizin belki amacınıza hizmet eden ama bir takım belki mesleki yönler sebebiyle, belki başka bir sebepten dolayı bastırdığınız şeyler de olabilir. Ve siz kendinizi tamamlayamıyor, siz kendinizi yetiştiremiyor, siz kendinizi bulamıyor olabilirsiniz. Ve bu bir yanılsamaya sebep oluyor gibi. Bu yanılsamaların ötesine geçmen gerekiyor. Biraz yüzeyin altına e, inmeniz gerekiyor. Yüzeyin altını görmeniz gerekiyor.
Belki o derinlerde sakladığın hissiyatları, duyguları, düşünceleri çıkarman gerekiyor ortaya. Belki kutsal amacın ne onu bilmen gerekiyor. Yine bunun haricinde bir yorum yapacak olursak, yani belli başlı şeyler var. E nedir? Bir insanın sizi aldatması, kandırması, yalanı, bunlar, bunlar, bunlarla uğraşmak, o kişinin maskesini düşürmek, rahatlamak. Bir kişiyi böyle dile getirecek çalışmalar da yapacak olabilirsin. Bir kişi içini dışını dökecek ve niyetini sen anlayacak olabilirsin. Adalet geliyor mu ama her durum için? İkilemlerin bitiyor, adalet geliyor mu? Evet, burada terazi kefeleri dengelenmiş. E bu alma verme dengesinin ödülleri getireceğini de söyler. Yine hani ben eski gücümde olmak istiyorum. Ben hak ettiğim neyse aslında onu bulmak, onu görmek, onu yaşamak istiyorum tarzında düşünüyorsan hem melankoli yapma halinden çıkıyorsun hem de burada gücünü tekrardan kazanıyorsun. Ay kartı, yani şimdi evde kalmak ya da işte iç içe çekiliş e, gibi gibi durumlar varsa ay kartı ya da enerjinizi, motivenizi çeken, sömüren ve hareket etmenizi kısıtlayan şeyler varsa baskılama vardı. <coughs> Ay kartı diyor ki hızlı ol, harekete geç, enerjik ol, korkma diyen bir karttır. Hiç kimse sen gibi olmuyor. Ben sadece seni istiyorum ama sana, pardon, istiyorum, sana hala sadakatle bağlıyım ve senden kopamıyorum. Ama ne vardı? Maske vardı. Ama ne vardı? Yanılsamalar vardı. Şimdi bu maskenin arkasında illa yalan, dolan, ihanet, aldatma olmayabilir. Bu insan kendini, kendiyle, kalbiyle yüzleşemeyen bir insan. Bakın bastıran bir insan, size karşı duygularını bastıran bir insan, saklayan bir insan. Ama size bir e, yaşam amacı katmış mı ya da sizi bir noktada değiştirmiş mi? Evet. Artık yeni bir vizyonla olaya girmek istiyorsun. Yeni vizyonlar eklemiş bu insan size. Amacınızı değiştirmiş, hedefinizi değiştirmiş, sizi başka bir kapıya itmiş de olabilir. Ama şu an huzursuz, uykusuz çünkü dile getiremediği şeyler var. Konuşmadığı şeyler var. Bunlar içe yara olmuş gibi, dert olmuş gibi. İçini açacak, içine dökecek. Kılıç ası başlamaktır. Konuşmaya başlamaktır. Bakın burada netleşen şeyler var. Bu maskeler kalkmış gitmiş. Sanki böyle bir şey gibi düşünün bu maskeyi. Yani böyle eriyecek bir şey olarak düşünün. O güneşi gördüğü zaman bu suratındaki maske erimiş. Kalbindeki maske erimiş. Çünkü burada kalbine ışık tutmak vardır. Kalbinde siz varsınız ve bunun gerçekliğini açıklayacak gibi. İkilemleri varsa, iki şey arasındaysa bunu bitirecek gibi.
Peki görünenler bunlardı. Aslan burcu olabilir, Koç aslan yay olabilir. Çıktığı için söylüyorum. Bu güç kartı Aslan burcunun kartı. Yine de bu burçlardan değilse burayı da üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Yani ateş enerjisi çok fazla. Yapabilir, edebilir, harekete geçebilir gibi gibi. Sizi coşturabilir, ilişkiyi coşturabilir potansiyeli var demektir. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.